Var. Ta o günlerden bu yana 12 Eylül, 28 Şubat, 27 Nisan bildirisi. Tüm süreçlerde 27 Mayıs'ta hepsinde tüm parti kapatmalarında ve Türkiye'deki vesayetin kendini ifade edişindeki vazgeçilmez ilke bu ülkedeki irtica tehlikesidir. Açın bakın Fethi Okyar'la olan ilişkisine. Açın bakın 27 Mayıs'a. Açın bakın 12 Eylül'ün gerekçelerine, 28 Şubat'ın gerekçelerine. Ara itirazların hepsinin arkasında bu milletin değerleriyle kim bir miskal ilişki kurmuşsa, kim bu milletin değerleriyle bir nebze ilişki kurmuş ve bunu bir siyasal argüman olarak özgürlük adına, demokrasi adına ifade ediyorsa onun karşısına hemen bu vesayetçi akıl, bu darbeci akıl, Türkiye'yi içe kapatan, Lozan'da verdikleri sözün gereği olarak Türkiye'nin içe kapanık yaşayacağı noktasında taahhüt altına girenler hep milleti baskılayıp vesayetin devam etmesini istemişler. Vesayeti devam ettirip ne yapmışlar? Sermayeyi İstanbul'a tutsak etmişler. Sermaye İstanbul'a kilitlenmiş. Başka bürokrasi Jakobenizme tutsak olmuş. Milletin kerih olduğu, milletin küçük görüldüğü. Mustafa Kemal Ankara'da, Anadolu'dan halk Atatürk Bulvarı'na geliyor. Halk Anadolu'dan gelmiş çarıklı, başı kasketli, ayağı çarıklı, çamurlu Atatürk Bulvarı'na giremezsin denmiş. Neden? Atatürk Bulvarı çünkü tek parti şeflik döneminin ideolojisini ifade eden milletsiz Ankara'nın karşılığı olan bir akıl Anadolu'yu küçük görmekte, onların çamurlu ayaklarıyla Atatürk Bulvarı'na Mustafa Kemal'i görmelerine dahi tahammül edemeyen bir akılla bu ülke yıllarca bir arada durmuş. Sadi Irmak anılarında diyor ki ne zaman iki partili sistem inşa olmuş, 1946 seçimleri gerçekleştirilecek, tek parti şeflik döneminin egemen olduğu parlamento için diyor ki bu milletin son aydın parlamentosu. Bundan sonra, bu seçimlerden sonra artık bu parlamento Hasoların ve Hüsoların parlamentosu olacak. Haso ve Hüso dedikleri kim?
Kim? Sizin ananız, sizin babanız, benim anam, benim babam, dedem, amcalarım. Peki bu akıl halkı küçük görürken Ankara'da ne yapıyordu? Ankara'da parlamentoda dahi demokrasiyi işletmiyordu. Bu akıl halkı küçük görürken Türkiye'yi büyütüyor muydu? Hayır. Niye hayır? Çünkü Mustafa Kemal'in eliyle kamu iktisadı teşekkülleri üzerinden bir sermaye biriktirme çabasının ötesinde 1940'lı yıllardan sonra bu ülke fabrikaları Dilovası'nın ötesinde görmedi. Yaşı benimle aynı olanlar, benden daha büyük olanlar bilirler. İstanbul'dan çıktığınızda Dilovası'nı geçtikten sonra sizin fabrika görebilme şansınız asla yoktu. Peki kimin elinde birikiyordu sermaye? İstanbul Dükalığı'nın elinde birikiyordu. O sermaye nasıl birikiyordu? Bir, devletin imkanları üzerinden bu mutlu azınlık sermaye biriktiriyordu. İkincisi, küresel şirketlerle kurdukları ajantalık anlaşmaları üzerinden Türkiye'de onların distribütörlüğü üzerinden sermaye biriktiriyorlardı. Anadolu'da da kendi zihniyetlerine, o Jakoben milletsiz zihniyetlerine uygun distribütörlük, hatırlarsınız. Ziraat, azot gübre fabrikalarının bayisi, traktör fabrikalarının bayisi kimin ellerindeydi genellikle bunlar? O tek parti şeflik döneminin Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anadolu'da inşa ettiği modernleşme sürecinin müttefiklerinin kontrolündeydi. Millet neredeydi? Tarladaydı. Millet neredeydi? Onların eline bakan, onların gözüne bakan bir noktaydı. Ve bu ülkede insanlar inançlarından dolayı zulme uğradığı, din ve din adına bütün özgürlüklerin rafa kaldırıldığı, dinin bireyin vicdanına tutsak edildiği, dilde dahi kabullenilmediği, bırakın sosyal hayata, bırakın siyasal hayata, bırakın kamusal hayata, dilde dahi dinin sembollerinin dillendirilmesinin tahammül edilmediği, bir taraftan şark kavramıyla Kürtçülük meselesinin tohumlarının atıldığı yapılan yanlışlar üzerinden, beri taraftan Alevilerle kavga eden, beri taraftan komünistlerle, solla kavga eden, beri taraftan Alparslan Türkeş'i tabutlukta mahkum eden bir anlayış. Velhasıl herkesle kavgalı. Kimle barışık?
Dindarla kavgalı. Dinle, dindarla kavgalı. Solla kavgalı. Kürt'le kavgalı. Aleviyle kavgalı. Ülkücüyle kavgalı. Kim bu akıl? Nasıl bu ülkeyi yaklaşık 60 yıl milletsiz bir vesayetçilikle yöneten bu akıl kim? Ve de sığındığı kavram üç temel kavram. Laiklik, laiklik kavramının arkasından dindarla mücadele ve dini ve dindarı baskı altında tutma. Öbür taraftan vatandaşlık kavramı üzerinden soyut Osmanlı'ya ait olmayan, Yavuz'a, Fatih'e, Şeyh Edebali'ye ait olmayan bir vatandaşlık tanımı üzerinden tüm vatandaşları dışlayan tek tipçi bir anlayış. Böyle taraftan özgürlükleri yok sayarak bu ülkede 12 Eylül, 12 Mart öncesinde Türk solunun nice canını dar ağacında sallandıran Türk solunu 141, 142, 146. maddeler üzerinden tutsak eden bu anlayışın sahipleri kim? Kimdi bizi bunca yıl bu şekilde bizsiz, bizsiz yöneten bu akıl kimdi? Bu akıl küresel sisteme 100 yıl evvel hilafeti kaldırarak bu coğrafyayla hiçbir bağım kalmayacak diyen, Osmanlı ismini yok ederek bu coğrafyayla Cebeli Tarık'tan Babül Mendep'e kadar olan bu coğrafyayla hiçbir bağım kalmayacak diyen, 10 yılda 15 milyon genç yarattık diyerek köy enstitüleri üzerinden ürettikleri pozitivist, Fransız aydınlanmacılığının ürettiği pozitivist yurttaş tipini bu toprakların değerlerinden azade, bu toprakların değerleriyle barışık olmayan, azade bir anlayışla ürettikleri yeni yurttaş tipiyle 10 yılda 15 milyon genç yarattık diyerek bu akıl kimdi? Bu akıl bu topraklarda 1000 yıldır varlık gerekçelerimizi yok sayıp küresel sisteme aklıyla ve her noktasıyla sadakat gösterip bu ülkede yeni bir millet inşa etme mücadelesi veren akıldı.
Bu aklın merkezinde insan yoktu. Bu aklın merkezinde Fatih'in İstanbul'u fethi yoktu. Bu aklın merkezinde Abdülhamit Han'ın Batı karşısındaki yenilgiye karşı bir akıl rönesansı mücadelesi verme yoktu. Bu aklın merkezinde Şeyh Edebali'nin duası yoktu. Osman Gazi'nin Söğüt'te bir çadırdan, beyliklerden 20 milyon kilometre karelik bir aleme nizam veren ülküsü yoktu. Ne vardı? Ben bu topraklardaki bu insanları değersizleştireceğim, değerlerinden uzaklaştıracağım ve senin istediğin bir yurttaş tipini ortaya çıkaracağım mücadelesi vardı. Çok net söyleyeyim size. PKK'nın Kürt kimliği tanımıyla tek parti şeflik döneminin Türk kimliği tanımı arasında hiçbir fark yoktur. PKK'nın tarif ettiği Kürt tipi de Ladini, İdrisi Bitlisisiz, Ahmedi Hanisiz, Selahattin Eyyubisizdir. Tek parti şeflik döneminin İttihatçıların tarif ettiği, Ahmet Rıza'nın tarif ettiği Türk tipi de Şeyh Edebali'siz, Yavuzsuz, Topkapı Saraysız, Fatihsiz, İbn Sina'sız, İbn Rüşd'süz bir Türk tipidir. Bu iki tip arasında hiçbir fark yoktur. Çünkü ikisinin de merkezinde küresel sisteme verilen sözler vardır. Çünkü küresel sistem şunu çok iyi bilmektedir. Kim Anadolu topraklarına hakim olursa dünyanın egemenliği de o hakim olanın eline geçer. Çünkü dünyanın jeopolitik merkezi, jeomedeniyet merkezi, jeoticaret merkezi bu topraklardır. Üç kıtanın kesiştiği, dünyanın yaklaşık doğal gaz ve petrol rezervinin %70'inin çıktığı, medeniyetlerin doğduğu bir başka toprak parçası gösterebilir misiniz?